Yerler parke. O gün Arnavut kaldırımı. Bugün arabalar geliyor geçiyor, motosikletler geliyor geçiyor. Ama o günlerde şurada, tam olarak şuralarda bir yerlerde bir amca bin dokuz yüz elli dörtlü yıllarda yirmi beş otuzlu yaşlarda görülen bu amca muhtemelen şu aralar Allah'ın rahmetine kavuşmuştur ya da çok ihtiyardır. Amca şurada bir yük taşıyor. Buranın hamalları meşhurdur. Eminönü Sirkeci hamalları meşhur bir iş sektörüdür ve bir hamal şurada bulunmakta. Benim arkamda at arabası. Görüyor musunuz? Kenara çekildim. At arabasını görün. yetmiş yıl sonra iki bin yirmi dörtte ne at kaldı ne arabası. Hiçbir şey yok. Ama yetmiş yıl öncesine bir zaman makinesi olsa ve binsek ve gitsek, arkamda at arabası, biraz ileride yine bir at arabası göreceğiz. Demek ki bin dokuz yüz elli dörtlü yıllarda buradaki ulaşım ya insanların hamallıyla ya da at arabalarıyla hallediliyormuş. O gün de ticaret merkezi, bugün de ticaret merkezi. Sabah saatlerinde geldik buraya program çekmeye. Ne kadar yoğun farkındasınız değil mi? Bir de buranın öğlenden sonrası saat bir ikiden sonrasını görmek lazım. O zaman kamerayı koymaya yer bile bulamıyorsunuz buralarda. Şu an sabah. Sabah bile bu kadar kalabalık. Fotoğraflara gelelim mi? O günlerde bir banka, bugün boş bir bina. Restore edilip farklı bir alanda kullanılacak. O günlerde bir iş hanı, bugünlerde bir iş hanı. O günlerde bir restoran, bugünlerde bir restoran. Değişen hiçbir şey yok. yetmiş yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.
Ne kadar da çok seviyoruz değil mi burayı? Burası İstanbul'un kalbi. Burası medeniyetin, İstanbul medeniyetinin merkezi. Fatih Bahçe Kapı Harbiye ya da ters istikametten Harbiye Bahçe Kapı Fatih tramvayının yolunun tam üzerindeyiz. Peyami Safa'nın Fatih Harbiye romanını konu alan Fatih Harbiye tramvayı tam olarak şu an kameraman kardeşimin ve benim bulunmuş olduğum yerden geçmektedir. Efendim elimizde bin dokuz yüz on yılından kalma yüz on dört yıllık bir fotoğraf bulunmaktadır. yüz on dört sene önce ne kadar da bugün değil mi? Şöyle bir baksak, yüz on dört sene önce var olup da bugün olmayan hiçbir şey yok. Sadece o gün var olup da bugün yerinde başka bir şey olan var. O da bana göre solda, size göre sağda olan üç katlı, iki buçuk katlı hatta bir iş hanı. Biraz ovalimsi bir iş hanı. Onu yıkmışlar. bin dokuz yüz yirmi bir yılında şu an görmüş olduğunuz Agopyan adı verilen bir Ermeninin yaptırmış olduğu hanı yaptırmışlar. Hanın sahibi Agopyan, bir Ermeni. Mıgırdıç Sanasaryan Han ileride Agopyan Han. Burada şimdi bir dakika, e hani biz Ermenileri katletmiştik? E hani biz Ermenileri öldürmüştük? Adamlar ekonominin tam kalbine çatır çatır iş hanları yapmışlar. Bir Türk'ün hakim olamadığı, sahip olamadığı imkanlara sahip olmuşlar. Üstelik İstanbul'un tam kalbinde Mıgırdıç Sanasaryan'la Agopyan'ın varlığı bize aslında Ermeni katliamının olmadığını da göstermiyor mu? Mesela Adolf Hitler'in döneminde bin dokuz yüz yirmiler, bin dokuz yüz on beş katliamından bahsediyorlar. Adolf Hitler'in döneminde Berlin'de Yahudiler bir iş hanı kursalar ya, Berlin'de Yahudiler bir şeyin, bir şeyin, bir dükkanın, bir evin, bir malikanenin, bir mülkün sahibi olsalar ya, mümkün değil. Sadece Sanasaryan Han ve Agopyan Han bile bize aslında sözde Ermeni katliamının tarihi değil, ideolojik ve siyasi bir manipüle, manipülasyon olduğunu göstermektedir.
Fotoğrafa gelelim. Nasıl da romantik, nasıl da güzel bir fotoğraf. Şurada bir tramvay rayı. Şöyle şu yoldan, motosikletin arkasında bulunan yoldan sağa dönüyor. Sonra sola dönmek zorunda. Sonra Galata Köprüsü, sonra karşıya geçiyor ve Harbiye'ye kadar giden bir tramvay yolu tam olarak işte buralarda bir yerlerde duruyor. bin dokuz yüz onlu yıllar Sultan Abdülhamit Han'ın tırnak içinde devrildiği, yerine otuz beşinci Osmanlı Padişahı olarak Sultan Mehmet Reşat Han'ın beşinci Mehmet'in tahta çıktığı, İttihat ve Terakki'nin artık devletin iplerini tamamen eline almaya başladığı dönemlerdir ve ekonomi Trablusgarp Savaşı'ndan etkilenmiş, Balkan Savaşları da henüz çıktı çıkacak gibidir. Romanya'sı, Karadağ'ı, Karadağ biraz daha önce ama olsun. Ekonomik anlamda bin dokuz yüz onlar sıkıntılı zamanlar. Adından bahsetmek gerekir. Karadağ'ı, e, Makedonya'sı, Kosova'sı, Bosna'sı, Arnavutluk bölgesi, bu topraklar bu fotoğrafın görüldüğü, bu fotoğrafın çekildiği tarihten birkaç yıl önce elden çıkmış ya da hala bize ait olan topraklar. Bir ülke kaybettik biz Balkan Savaşları'nda ve şu an bu fotoğrafta gördüğünüz, şuralarda gördüğünüz, mesela şurada başında fes olan bir amca var. Camiye doğru yürüyor. Bizim tersimize doğru yürüyor. O Kosova deyince aklına, Arnavutluk deyince aklına, Makedonya deyince aklına bizim eller geliyor. Bizim eller. İnsanların başlarında fesler. Mutlular, mutsuzlar bilemem. Hüzünlüler, hüzünsüzler bilemem. Ama bin dokuz yüz on yılı kötü yıllar ama bitmedi. Daha kötü yıllar sırada bekliyor. bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar şu an fotoğrafta görmüş olduğunuz insanlar gülmeyecekler. Gözleri gülmeyecek, yüzleri gülmeyecek. on iki sıkıntılı, on iki çok kötü, birbirinden kötü yıllar birbirini takip ediyor olacak. Faytonların Tramvayların, hamalların, fesli çarşaflı insanların, başı açık ve fötür şapkalı insanların hiçbir ayrım yapmaksızın yürümüş olduğu bu yolda yüz on dört sene sonra yine insanlar yürüyor. Kıyafetler farklı, zaman farklı, mekan aynı. Tam karşımda, sizin arkanızda Sultan birinci Abdülhamit Han döneminden kalma bir Sıbyan Mektebi görülüyor. Şekerlemesiyle meşhur bir hacı amcanın şekerci dükkanı, Zahire borsasının üstünde bir Sıbyan Mektebi. Abdülhamit Han dönemi Sıbyan Mektebi. Bir sonraki fotoğrafta göreceğiniz dördüncü Vakıf Hansa benim solumda, sizin sağınızda kalıyor. Bu bir sonraki fotoğrafta işgal yıllarında dördüncü Vakıf Han'ı size göstereceğim. Fotoğrafa gelelim mi? bin dokuz yüz on yılında tramvayın şurada bulunduğu, çok da keşmekeşin olmadığı bir Eminönü Bahçekapı fotoğrafı. Sizi yüz on dört yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.